Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün inceleyeceğimiz hisse yine Borusan Yatırım olarak açıkçası seçtim. Birkaç tane daha hisseye yine bakarız gerekirse. Şimdi son videomdan sonra hatırlayacaksınız, bu çizgiler son videomdan kalma çizgiler. Son videomu izleyenler yaklaşık şu fiyatlardayken, dört yüz otuzlardayken ben hissenin kırılım yapabileceğini ve tekrar üç yüz on beşler seviyesine gelebileceğini söylemiştim ki açıkçası tahminimde yanılmadığımı görüyorum bir kez daha. Şimdi hisseye baktığımızda iki yüz günlük hareketli ortalaması E M A'nın üç yüz kırk altılardan geçtiğini ve üç yüz kırk altı T L altında kaldıkça fiyatın baskılanabileceğini düşünmekteyiz. Şimdi şu çizgiyi uzatırsak arkadaşlar, şu an için çok kritik noktalarda olduğumuzu söyleyebiliriz. Şimdi şu yükselişteki hacim bölgesine bakın, düşüşteki hacime bakın ve son on günlük hacme bakın. on günlük hacim eski o düşük hacimli seviyelerde diyebiliriz. Şimdi üç yüz on beş seviyesi yaklaşık olarak üç yüz on altı üç yüz on beş seviyesi stop seviyesi olarak düşünülmelidir. Bence Borusan Yatırım için ki üç yüz on beş T L altında bizi iki yüz altmış altı T L'ye kadar bir bölge bekliyor olabilir. Bu, bu yüzden üç yüz on beş seviyesi bence hissede kritik destek konumunda. Onu e, kesinlikle net söyleyebiliriz. Yukarıda ise arkadaşlar şu an için en önemli direncimiz üç yüz kırk altı üç yüz kırk yedi T L seviyeleri. Bu seviyelere mutlaka dikkat etmemiz lazım. Zaten bu seviyeleri kırmadıkça yukarı yönlü zaten hareketi de şu an için açıkçası beklemiyoruz ama daha önce de ifade etmiştim. Şu şekilde bir formasyon yapma ihtimalinin güçlü olabileceğini düşünüyorum ama üç yüz kırk altı T L altında kaldıkça bu hareketi de yapmama ihtimali yüksek diye düşünüyorum. Şu an için bence hissede bir belirsizlik var ve hissede şu kırılımı görmedikçe de bakın arkadaşlar uzatalım şunları yaklaşık olarak. Yani hisse fiyatı diyelim ki buradan yaptığı tepkilerle şu noktaya geldi. Buradan sonra tekrar aşağı yapıp tekrar yukarı denemelerle şu üçgenin son noktasına kadar gitme ihtimali var. Şimdi tekrar geri gelecek olursak, yani şu üçgen nerede son bulabilir dersek son tarihi takribi olarak e, Ocak ayının on beşleri civarında kırılım gerçekleşebilir. Eğer bu üçgenin sonuna kadar kırılımı beklerse Borusan Yatırım hissesi, onu altını çizmiş olalım arkadaşlar. Şimdi ne dedik? Ortalaması üç yüz kırk yedi T L önemli dedik. iki yüz günlük hareketli ortalaması ve aşağıda üç yüz on beş T L stopla e, takip edilebilir. Zaten şu an üç yüz yirmi dörtlü seviyelerden haftayı kapattı. Eğer gelecek tepki hareketi olursa dört yüz yirmi yedi dört yüz yirmi sekizlere kadar bir hareket düşünebiliriz. Bu hareketlerle birlikte bir şu noktalarda eğer dört yüz yirmi sekizleri de geçemediğini görürsek ve hareket tekrar aşağı dönerse dört yüz yirmi seviyesi bence güzel bir satış fırsatı ve tekrar üç yüz ellilerden yerine koyma fırsatı olarak düşünülebilir ve düşünülmelidir dedi. Ama dört yüz otuzlar üzerine çıkar ve bu trendi yukarı yönde zorlamaya başlarsa o zaman hisse fiyatı tekrar beş yüz altmış üçlü seviyeleri hedefler. Ama şu an için bence e, temkinli olmakta fayda var. dört yüz otuz seviyesi geçilmeden e, reva-, rehavete ve heyecana kapılmaya da bence şu an için Borusan Yatırım özelinde gerek olmadığını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda bir de Alarko Carrier hissesine e, göz atalım arkadaşlar. Bence birlikte hareket eden iki tane hisse. Şimdi Alarko hissesinde bakın yine iki yüz günlük ortalamaya bakıyoruz. Alarko Carrier'da yine iki yüz günlük ortalamanın altında fiyatlamaya devam etmekte. Ve iki yüz günlük ortalama altında kaldıkça da e, yönünü aşağı çevirecektir. Şimdi önümüzdeki hafta için, pazartesi için konuşalım. iki yüz seksen dört iki yüz seksen beş T L seviyeleri önemli destek konumunda. Eğer bu seviyelerin zaten altını kırarsa bence ciddi sıkıntı e, olacaktır diye düşünüyorum ki e, çok daha gerileyen fiyatlarda daha farklı fiyat hareketlerini görebiliriz ama iki yüz seksen beş kırılmadan şu an için açıkçası o yorum yapmak istemiyorum. Bu sebepten dolayı iki yüz seksen beş T L seviyesi önemli destek konumunda. Bunu bir kenara not edelim. Yukarıda ise arkadaşlar iki yüz günlük hareketli ortalamanın geçtiği üç yüz T L seviyesi hem psikolojik bir direnç hem de iki yüz günlük E M A'nın geçtiği yer. Bu yüzden üç yüz T L seviyesi bence hissede kritik öneme sahip. Onu e, görmemiz lazım. Yukarıda ise arkadaşlar şu çizgiyi yukarıdan şu şekilde kıralım. Bence çok da büyük e, yanlış yapmayız. Yukarıda ise arkadaşlar buralardan gelecek tepkiyle birlikte Yaklaşık üç yüz yirmi dokuz T L seviyeleri önemli direnç konumunda ki zaten bu yukarıdan gelen düşenin de üç aşağı beş yukarı kırıldığı noktalar olacaktır Alarko Carrier hissesi için. Şimdi Alarko Carrier için M A C D'ye bakalım ne gösteriyor. Şimdi M A C D'deki toparlanmayı çok net görüyoruz. Bir e, tepki hareketi için bence hazır, hazırlanıyor buralarda. Yani iki yüz seksen altılardan alıp e, üç yüz otuzlu fiyatlar arasında bir satış denenebilir diye düşünüyorum Alarko Carrier için. Sonrasına zaten geçerse o seviyelere tekrar bakmak mümkün olabilir. Şu an için bence e, Borusan Yatırım'a göre Alarko Carrier hissesi daha e, cazip durmaya başladı. Çünkü Borusan Yatırım'da çok daha fazla hisse piyasaya sürülmeye başladı. Hisse satışları oldu. Alarko Carrier daha az lotlu olmaya başladı diye düşünüyorum. Eğer üçüncü çeyrek karları Alarko Carrier hissesinde beklenti üzerinde gelirse hisse fiyatında hareket e, yine görürüz diye düşünüyorum. Ama üç yüz otuz iki üç yüz otuz üç T L üzerinde kalmaya e, gayret etmesi lazım hissenin. üç yüz otuz T L altında kaldıkça hisse fiyatı baskılanacaktır. Onu da tekrar e, açıkçası söylememiz gerekli ki eğer hisse alacak arkadaşlar için M A C D'deki şu yukarı yönde kırılımı kesinlikle görmemiz lazım. Bakın eğer bu şekilde bir kırılım olacaksa yukarı yönde bu kırılımı şu noktada mutlaka görmemiz lazım. Eğer bu kırılımı göremezsek ve tekrar aşağı bir üçüncü e, düşüş yaşatabilir ki üçüncü düşüşü yaşattığındaki önemli destek noktası da arkadaşlar takribi olarak iki yüz kırk T L'ler seviyesi olacaktır. E, bunu da unutmamamız çok önemli Alarko Carrier hissesi için. Ve dikkat ederseniz eğer az önce çizdiğim trend şu şekilde olacaksa ve yukarıdan gelen trend de yine şuralarda kesecekse şu noktalardaki yine yaklaşık Şubat başı kırılımı hissede, yani hisse fiyatı diyelim buraya geldi, buradan aşağı gitti, tekrar geldi, buradan sonra yukarı yönde veya aşağı yönde sert kırılımları görebiliriz ki bence takribi olarak Şubat ayının ortasında e, Alarko Carrier hissesi için netice belli olur diye düşünüyorum. Ee, arkadaşlar onu da belirtmiş olalım. Bu videomuzda Borusan Yatırım ve Alarko Carrier hisselerini kısaca analiz ettik. Teknik noktalarına değindik. Destekleri, dirençleri anlattık arkadaşlar. Ee, umarım başarılı bir analiz olmuştur. Herkese sağlıklı günler diliyoruz. Kendinize iyi bakın.